Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekspertizini inceleyeceğimiz araç 2020 model 3008. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Öncelikle aracımızı tanıtmakla başlayalım. Peugeot 3008 1.5 dizel Active Life Prime Edition paket 2020 model 46.000 kilometrede, muayene tarihi 29.07.2025. Ekspertiz olarak da aracımızda boya değişen hasar kaydı bulunmuyor. Dilerseniz öncelikle boyasına, daha sonra da değişen olup olmadığına bakalım. Öncelikle tavanından bakmaya başlayalım. Bu kısımda cam tavan bulunuyor. Evet, aracımızın tavanında boya bulunmamakta. Sağ arka çamurluğa bakalım. Sağ arka çamurlukta da gördüğünüz gibi boya bulunmuyor. Fakat şurada bir sürtme izi bulunmakta. Sağ arka kapıya bakalım. Sağ arka kapıda da boya bulunmuyor. Burada hafif bir çiziği bulunmakta. Sağ ön kapıda da herhangi bir şekilde boya bulunmamakta. Sağ ön çamurlukta da boya bulunmuyor. Kaputa bakalım. Peugeot grubunun ön üç parçası diğer parçalarından daha az mikronda gelmekte. Evet, gördüğünüz gibi kaputta da boya bulunmuyor. Sol ön çamurluğa bakalım. Sol ön çamurlukta da herhangi bir şekilde boya bulunmamakta. Sol ön kapıya bakıyoruz.
Evet, sol ön kapıda da herhangi bir şekilde boya bulunmuyor. Sol arka kapıya bakalım. Evet, sol arka kapıda orijinal. Sol arka çamurlukta da boya bulunmuyor. Tavanın bu kısmına bakalım. Evet, tavanın bu kısmında da herhangi bir şekilde boya bulunmamakta. Bagaj kapağı 3008'lerde plastik olduğu için ölçüm yapılmamakta. Ama gözle bakıldığı zaman boya olmadığı anlaşılıyor. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde ölçmüyor. Evet, aracımızda gördüğünüz gibi boya bulunmuyor. Dilerseniz şimdi de değişen olup olmadığına bakalım. Evet, değişen kontrolüne sağ ön kapıdan bakmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kapının vidalarında herhangi bir şekilde sök tak ayar işlemi bulunmamakta. Arka kapıya bakıyoruz. Arka kapı da aynı şekilde. Bagaj vidasına baktığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde oynama bulunmamakta. Çamurluğun birleşim yeri megesi fabrikasyon bir şekilde duruyor. Bu kısma bakalım. Bu kısımda orijinal bir şekilde durmakta. Sol ön kapıya baktığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde oynama bulunmuyor. Arka kapıya baktığımız zaman da herhangi bir şekilde sıkıntı bulunmamakta. Evet, kaput vidasına baktığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde oynama bulunmuyor. Çamurluğun vidasına bakıyoruz. Çamurluğun vidasında da herhangi bir şekilde sök tak ayar işlemi bulunmamakta. Farların etiketleri duruyor. Farlarımız da orijinal. Buradaki vidaya bakıyoruz. Buradaki vidada da herhangi bir şekilde oynama bulunmamakta. Bu şekilde göstermiş olayım. Evet, gördüğünüz gibi aracımızda değişen bulunmuyor. Aracımızda anahtarsız giriş çalıştırma bulunuyor. Kapı döşemesini göstermekle başlayayım. Koltuklarında yanık, yırtık, deforme bulunmamakta. Cam tavanında, perdesinde herhangi bir şekilde sorun bulunmuyor. Sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Arka kısma bakalım.
Arka kısımda da herhangi bir şekilde yanık, yırtık, deforme bulunmamakta. 3008 videomuzun sonuna geldik. Bu araca sahip olmak isterseniz sahibinden.com üzerinden veya telefon numaramız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.